Bu sıradan bir savaş baltası gibi görünebilir, ancak aslında dünyanın ilk genişletilebilir baltasıdır. Hacksmith Industries'teki günümüz bir yaz sabahı huzur içinde başladı. Aniden beklenmedik bir hediye aldık. Bu cihaz, askeri personel ve kolluk kuvvetleri için tasarlanmıştır. Bunu James'e göstermeliyim. Hey James, az önce gelenlere bir bak. Bu nedir? Bir salıncak verin. Bu bir anahtar, X, nereden geldi? Hiçbir ipucu yok. Sadece ortaya çıktı. Peki, bu ne anlama geliyor biliyor musun? Hacksmith onu. Bu gadget'ın en güzel yanı, uzaması ve daralması ve kirpikli standart bir form çubuğu aracılığıyla çalışmasıdır. Tüm bileşenlerini kompakt bir şekilde barındırmasını gerçekten seviyorum, bu da onu kendi cihazlarımızı oluşturmak için ideal hale getiriyor. Bunu yapmak için önce bunun nasıl çalıştığını anlamalıyız ve bunu Tuchenorova tersine mühendislik yaparak başaracağız. Klavyeye ne kadar sert basarsanız, o kadar hızlı tersine mühendislik yaparsınız. Ölçümlerini alacağız, parçalarını ayıracağız, parçalarını analiz edeceğiz ve kendi switch'imizi yapmak için düzenleyebileceğimiz kendi modelimizi oluşturacağız. Hadi onu parçalara ayıralım ve gizemli kutumu alalım. Bizimle iletişime geçtiler çünkü bir ağır fidget kiti kullandığımızı gördüler. Onlara ulaşmadık bile, bize ulaştılar. Kendi amanta uçlarınızı, set çıkartmalarınızı, araç setinizi, çift notlarınızı, kapaklarınızı, kelepçeli güç şarj cihazınızı, vakumlu kalem setlerinizi, ısı tabancanızı ve göz açıcınızı satın almak için açıklamadaki bağlantıya göz atın. Jackson üç D'nin sizin için yazdırdığı anahtarı tersine mühendislik yaptım. üç kat büyütelim ve bıçakları yerleştirelim. Plastik bıçaklarla bir araya getirilen ilk C H X prototipine sahibiz. Ağırlığı ne kadar? bin yüz on iki L B S ağırlığında olduğunu düşünüyorsunuz. Teşekkürler. Sanırım bıçaklar sayıya göre bin altı yüz on beş L B S olmalı. Sadece biz mi zayıfız Charles? Pekala, burada monitörümün arkasına saklanıyorum. Bir bıçağımız var, tamam, herkesin hala uzuvları var. Ama o zaman bunun işe yarayacağını düşünmemiştim. Bekle. Acı çekiyorum. Bunun şiddetle çalışmasını istiyorum. Sadece ormanda yürüyorsun, oh, hey, yapmıyorsun. Hey, bak, bir tahta parçası. Sen burada değilsin. Bir balta. Bu harika mı, Linus? Bu oldukça havalıydı. Bu gerçekten çok güzeldi. Bu gerçekten harikaydı. Tamam James, ilk C H eylem prototipini aldım. üç kat daha büyük. iki kat daha fazla bıçağa sahiptir. Bakalım ne kadar dayanıklı.
Bu bir demir ustası projesi olduğu için odun kesmiyoruz, beton kesiyoruz. Katılıyorum, daha zor olmalı. Her şey için R dört yüz çeliği ve daha kaliteli cıvatalar kullanarak başlayalım. Mekanizma harika, ancak onu daha sağlam hale getirmemiz gerekiyor. Depresyon ve akıl sağlığı sorunları ile mücadele ediyorum. Geçen yıl tükenmişlik ve depresyon nedeniyle bir kırılma noktasına geldim ve video çekmek için kendimi toparlayamadım. Videomdan sonra bana ulaşan herkese teşekkür ederim. Şimdi çok daha iyiyim. İzin aldım, arkadaşlarımı ziyaret ettim, daha fazla egzersiz yaptım ve bir terapistle konuşmaya başladım. Sürekli olarak sağlıklı alışkanlıklarla bir rutine sahip olmak bana çok yardımcı oldu. Biriyle konuşmak ruh sağlığı için çok önemlidir, bu yüzden size video sponsorumuz BetterHelp'ten bahsetmekten heyecan duyuyorum. BetterHelp, tamamen çevrimiçi olan dünyanın en büyük terapi hizmetidir. BetterHelp ile, çeşitli konularda yardımcı olabilecek otuz nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla lisanslı ve deneyimli terapistten oluşan bir ağa erişebilirsiniz. Yıllardır bir terapistle konuşmak istiyordum ama nereden başlayacağımı bilmiyordum. BetterHelp, ihtiyaçlarınıza ve tercihlerinize göre sizi doğru terapistle eşleştirerek bu sorunu çözer. Terapistinize istediğiniz zaman mesaj gönderebilir ve sizin için uygun olduğunda canlı seanslar planlayabilirsiniz. Ofis içi terapi ile aynı düzeyde profesyonellik ve kalite, ancak sizin için özel olarak seçilmiş bir terapist, daha fazla zamanlama esnekliği ve daha uygun bir fiyata istiyorsanız, betterhelp nokta com, Hacksmith'e gidin. Akıl sağlığımızı tartışmak önemlidir ve bununla tek başınıza yüzleşmek zorunda değilsiniz. İşler iyi. Gerçekten de iyi. Kolları işliyoruz ve bıçağı aşağı doğru sallıyoruz. Her biri farklı bir işlem için üç tane var. Üç adımdan ikisi mükemmel bir şekilde yapılabilir, ancak son adımda başarısız olursa her şey mahvolur. Yakup'a ne olduğuna bak. Her şeyi beraberinde götüren bir matkap ucu kullandı. Yedeği olmayan pahalı bir matkap ucuydu. Bu karmaşık bir projedir. Şimdi iki katına çıktı, Tyler. Boşluğu almalısın. Yi kes. Sorunu biliyorum. Sorunu biliyorsun. Ama yeterince sıkı yapmadım. Gerçekten mi? Evet. Bugün çıkarken rozetini teslim etmelisin Jacob. Kaç fit pound olduğunu düşündün. Bu şimdi iki bin sekiz yüz yirmi sekizinci.
Gerçek çalışan ışın kılıcımıza özel Founders Edition Mini Sabregen Kin'in oluşturulmasını desteklemek için Hacksaw'da bir kitle fonlaması kampanyası başlattık. Projemizi doğrudan desteklemeniz ve kampanyamızı destekleyerek tarihin bir parçası olmanız için harika bir fırsat. Desteğiniz için minnettarlığımızın bir göstergesi olarak destekçilerimize özel avantajlar sunuyoruz. İlerlememizi ilk elden görmek ve özel Discord kanalımızda diğer ışın kılıcı destekçileriyle etkileşim kurmak için sahne arkası ışın kılıcı geliştirme videolarımızı da izleyebilirsin. Kendi mini sabrenize sahip olmakla ilgileniyorsanız, ışın kılıçlarını gerçeğe dönüştürmenize yardımcı olmak için şimdi ön sipariş verebilirsiniz. Gerçekten özel bir şeyin parçası olma şansını kaçırmayın. Görüyorum ki yeni bir Hacksmith cüzdanınız var. beş dakika içinde içeride. Proje beş dakika içinde sahada. Bu yeni bir proje. Orada görüşürüz. Tamam. Güzel. Sonunda harekete geçmek zorunda kalan daha fazla insanımız var. Takım mücadelelerimiz var. İlk düşüncelerin neler, Jose? Nasıl hissettiriyor? Gözlükleri tak. Grubumuz ne kadar güçlü. Evet, biber geyiğinin içine bir kavun kaydedelim. Gidelim. Sevgili filmimizden yeniden yaratmaya çalıştığımız sahnenin tam olarak doğru olmadığına inanıyorum. Bu özel anı kopyalamaya çalışırken, orijinal filmdeki müziği kendi versiyonumuza dahil edip edemeyeceğimizden emin değiliz. Telif hakkı şu anda birincil endişemiz olmasa da, müziği bu bağlamda kullanmak için gerekli izinlere sahip olup olmadığımızdan hala emin değiliz. Hayır, Summer'i böyle bir arkadaşlık için oynatıyorlar. Oldukça iyi.
Bu olaydan önce bir Red Bull kutusunun içeriden açıldığına hiç tanık olmadım. Onlardan bir parti daha tedarik ettik. Bu olağanüstü bir replik, Charles. Şu anda televizyonda nelerin gösterildiğini bana bildirir misiniz? Bu özel televizyon programı, çocukluğumdaki izleme deneyimimin temelini oluşturduğu için kalbimde özel bir yere sahip. Bir kare kesmeyi planlıyorum. Dean McMaster'a suçlama materyalini ele alma sorumluluğu verildi. Bıçak kendi kendini imha etmenin eşiğinde olduğu için durum oldukça vahim görünüyor. İtiraf etmeliyim ki, bu şekilde sonuçlanacağını tahmin etmemiştim. Oldukça karmaşık bir durum var ve derhal harekete geçmemiz gerektiği açık. Bakalım bu durumu düzeltmek için neler yapabiliriz? James, nasıl hissediyor? Güzel mi? Bir inçlik bir dilim gibi. Ama biraz daha fazla inç. Tarzan. Sen Jane. Hindistan cevizinin ne olacağını düşünüyorsun? Yogayı kesmek zordu. Vay canına, bu beklenmedik bir şeydi. Yanlışlıkla betonun prototipini kırdım. Yeni tasarımın ne kadar iyi performans gösterdiğini görelim. Bence iyi yapılmışız, papalık yıkımının kullanılabilir bir eylemiyiz. Ne kadar kullanılabilir? Baltayı size verin, onu dümdüz önünüzde tutmanız gerekecek. Mümkün olduğu kadar uzun süre iki el. üç yüz yirmi bir güçlü bir başlangıç yapın. Neredeyse bir dakikada. Bir dakikaya kadar gidebilir misin? Dakika ve yedi saniye. iki dakika. Tamam, iki dakika sağda. iki sıfır beş iki sıfır altı iki sıfır yedi iki sıfır yedi sekiz iki yedi sen sensin Jose, iki yüz yirmiyi kazanıyorsunuz. Tebrikler, Jose. Teşekkürler. Son test için ben bu harika engelli parkuru kurdum. Odun kestik, ateş yaktık, karpuz yedik. üç yüz yirmi bir git. Bir adam daha.
İşte başlıyoruz. Hadi oradan. Gidiyoruz. Şimdi konuşuyoruz. Bu görevi tamamlamak, başlangıçta düşündüğümden çok daha zor oldu. Gerçekten, ben, gerçekleştirdiğim eylem oldukça iyi çalışıyor. Ondan yayılan ısıyı kesinlikle hissedebilirsiniz. Zaman geçtikçe, maruz kaldığı yoğun ısı nedeniyle ipim erimeye başlıyor. Tam orada yandığı çok açık. Gerçekten de kadeh kaldırıyor. Şimdi, bu tam olarak nerede? Ah evet, bu iyi. Binanın çatısı yanıyor. Son olarak, karpuzun bana ait olduğu anlaşılıyor. Ondan sonra kazanan siz olacaksınız. Vay canına, ne harika bir araba. Çok yeni ve etkileyici. Naomi bu bana siyah baltasını gönderdi. Bu harika. Onları ciberniktmarket nokta com'da satıyor.